Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle Hayra Kralı'nın nasıl otuz beş rütbe şey, Shelly yaptığını izleyeceğiz. Bakalım. Adam. Adam yapıyor bir işi gençler ya. Adam yapıyor bu işi. <clears throat> Oha, üç yüz yirmi beş bin güç puanı ne lan? Güç puanı mı yıl? Zaten her türlü olacaksın benim. kırk beş bin kupa ne demek? Oldu ama adam. Adam böyle beceriyor.
You know what time it is. Marvin Devine,
Oo.
Uber, Axel, and you know how we do.
Adamlar çok az kaldı diyor. Ama çok iyi oyun. Arkadaki müzik gaza getiriyor oğlum insanı. Yüzü değişiyor derken ne demek istiyor? Ben pek bir şey anlayamadım. Salak oldum. Bom bom. Oo, iyi vurdu. Alev alev. Bu arada Nimo T V'de ismi şey olacak, Şeffaf Oyuncu Gençler ve bugün öğlelerde canlı yayına girerim. O canlı yayına da en fazla iki, iki ya da bir saat sürer. Çok vaktim yok. Oh, hadi lan. Oh yeah. Bundan gaza gelip Brawl Stars oynayan var mı? Ben oluyor. Bu arada Hayra kanallarımız yorgunda abone ol olabilirsiniz. Bence olun yani. Bence olun. Hmm. Oh. Ben Nimo T V'nin şeyini açıklamaya koyarım. Anladınız işte. Koyabilirsem koyarım. Ben ben yeah,
Cool, make them look like always play cool.
evet.
That's the biggest rule. Fuck that what they doing, keep on.
Şarkıyı söyleyebiliyorum, söyleyebiliyorum biraz biraz. Onu, onu söylüyorum içimden. Oh yeah. Bir kaç dakika? on bir. Hepsini izlemeyiz ya büyük ihtimal. Hayır, attırma adam. Adam.
Dün gece video çektim. Gece hemen <laughs> yükledim. Bugün de sabah çekiyorum. bir iki gibi büyük ihtimal. Saat aynen bir ya da iki ya da üç ya da dört. iki saat zaten iki de çekiyorum videoyu tahmin et. Mesela soru cevap da gelebilir. Aşığım şu adama, çok iyi oynuyor. Adam yemin ederim bu oyun için doğmuş. Zaten. Ama aslında bu oyunun ilk çıktığında oynamaya başlamıştı galiba. Top onda değildi, niye ona ulti çaktın ki? Hayır. Ultinle çakarsın adam. Oho. Bam bam. Çok hoşuma gidiyor şu hayran. Adam bir de oyunu otuz T L yatırmış kostüm almak hariç. Yani para yatırmadan da oynanıyormuş oyun. Ah! Dun dun dun. Tony Kum. İkinci maç. Benim ekran mı büyük geliyor? Şuralar siyah siyah. Onu anlamaya çalışıyorum da. Hayır ha, telefondan oynuyorum. Adam şu ayarlar niye öyle yapmış? Ben öyle rahat etmem. Ben de kendi ayarımı yaptım da. Ne? Bam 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 bam. Takımda cinsten şey. Bu haritada tamam. Ben bunları alacağım bundan sonra. Sen var, cinim de var, şelim de var. <laughs> Hepsi var bende. Sen de biraz zor da. Ben sen bir adam lazım o zaman. Tabii iyi oynamak da lazım da. Uy ya. Adam ağlıyor. Haşatı çıktı. İşte topu almıyor mantıklı olan. Aa, ölecek. Ben niye böyle uyarıyorum ben bunu ya?
otuz beş rütbe yaptığından çıkıyoruz. Çünkü video çok uzayacak. Ben de Brawl Stars oynamak istiyorum. Hmm, ilerletelim. Hop. Çok uzun uzun. <laughs> Böyle insanın. Son iki maç. Öbür maça geçelim. Mesela çok özür dilerim ya. Son maç zaten. Son maçtı büyük ihtimal. Tamam. Neyse gençler. Şimdi ben oyuna gireyim geleyim. Evet gençler, oyuna giriyor. Oh, oh, oh yeah. Bu arada tamam, buraya aslında dün tatiliyle aynı değil mi? Kasıyor ya, kasıyor. Bu nasıl haritaymış adam? Ben bu haritayı seçmezsem adamın dibiyim. <laughs> Seçtim ve şu şu yıldızını almaya şeyim yetmiyor. Alırdım da. Haga! <laughs> Yetmiyor. Anne. <laughs> Aman neyse, tındı bile diye. Önce şunu oynuyor. Şunu şunu şunu. Şöyle bunu oynamayacağız. Şunu oynayacağım. Burada Tara değil de bir Shelly Show var. Şöyle Leon kanka efendim.
We can do this! We can do this!
Tamam, bir dakika haritaya bakalım bir. Bul.
Mister Bat wants to play.
Bul alayım ben. Neyse. Bugün de video videoya çıktılar. Şans sabahlar. Yine videoya çıktı. İnternet. İnternet. Den den. Geride kaldı. Kanka kaç. Bu yerden sonra çıkarım takımdan. Şu bu şunları seçmek istiyorum.
Kaçıyorum. Aa! Hı. Hı. Tamam. Şöyle gir şuraya. Adam geldi mi? Anahtarı şey kullandı. Kaç. Kanka seni de çekti. O seni de çekti ya. Aksesuarı almasaydım keşke, bu kötü aksesuar. Ana lan ben onu hiç kullanmadım. Fark etmedim de aksesuarı. Gelin lan. O adamlar benim aksesuarım olduğunu bilmiyor sanırım. Çok vurdun ki. Bu adam seks seviyor lan. Onu fark ettim. Adam bunu seks seviyor. Anam. Orada ne oldu lan? İyi gömdüler. Eğlenceli daha. <laughs> Oğlum eksi yemek istemiyordum. Neyse ben bu elden sonra geleyim. Bay bay. Mesela Shelly yerine bir almaya karar verdim. Çünkü rütbe atlamasın. Sezon bitecek zaten az sonra. Da bitti galiba sezon. Emre gel kanka. Hayır. Ya ananı. Tamam oğlum. Ben böyle işin. Süper. Ben beynimi. Ananızı ya. Ya videoya girdim, eksi gö eksiye gömüldüm ya. Neyse ben geleyim. Maç az kala. Evet gençler, eksimi doldurdum. <laughs> İlk önce çıkacak. Tamam size de bir el atayım bir. Bir, bir el atayım size. Evet, şu yok mu bende aga ya? <laughs> Bir dakika gençler. Evet gençler geldim. Hadi. Durun, sanırım şuraya zıpladım. Evet ya. Allah Allah Allah. Süper. Bak burada kutu var.
Ah. Böyle kaçış yok ya. Böyle kaçış yok ya. Yemin ederim hayatımın en korkunç zamanlarıydı. Fena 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 korktum. Fena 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 fena. Ultimi doldurmak istiyorum da. Olmuyor, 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 oluyor. Olmuyor, oluyor. Ben yaşadığım için. Ben yaptım, onlar da yapabilir. Ben yaptığım için. En son herkes ortaya gidecek. Büyük ihtimal. Ben şuraya gideyim. Obul bana ulti atmasın lan. Ya Obul bana ulti atmasın dedim. <laughs> Ben geleyim. Zaten ölecektim orada yani. Başka çaresi yoktu. Kulüp. Gelebilirsiniz. Şır işte açıklaması yok ve şeffaf oyuncu aktif olacak, gelsin, kalıcı olup kul, kupa kas, kasanlarla video çekeceğiz. Katılmak üç bin. Selam kanka. I D'mi yeniden göstereyim. sekiz sekiz U U Y C R. Arkadaşım yok. Arkadaşlık atabilirsiniz. Baksanıza. Hmm. Arkadaşım yok. Bu kim lan? Ya tamam. Türk değilse çıkartacaktım da. Lan bu benim takımımda nasıl oluyor? He, takımda derken o andamdayım. Boyu oynayacağız. Evet. Selam. Kanka. Şu anda video dayım. Ne diyor tövbe. Gelene kadar oynayarak bekle oynayarak tekrar yazma bunları. Selam kanka, şu anda videodayım.
<laughs> Dur. Senin reklamını yaptım. Evet gençler. O, onun da YouTube kanalı var. Ben Chucky'm. Yazabilirsiniz. Ve canlı yayın Nimo T V'de de canlı yayın açıyor. Chucky. Orada da ismi. Kanka ben videoda. Evet gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Az önceki videoda da bir oldu. Bu videoda da bir oldu. İki iki oldu. <laughs> Hepinizi seviyorum. Bye bye.